X artı beş fonksiyonunu bulunuz. Yani şu içerideki fonksiyon arkadaşlar benden x artı beş olmasını istiyor. Diyorum ki buranın ben x artı beş olmasını istiyorum. O zaman x yerine ne yazmam lazım? X yerine arkadaşlar ne yazarsam x artı beş olur. X gördüğüm yere x artı dört yazarsam burası ne oluyor? X artı beş olmuş oluyor. O zaman bu fonksiyonda arkadaşlar x gördüğüm her yere ne yazacağım? X artı dört yazacağım. Yani f x artı dört artı bir eşittir üç çarpı x artı dört, dışarıda neyimiz var? Artı beş. Ne oldu arkadaşlar? F x artı beş eşittir. Bunu parantez içine dağıtıyoruz. üç x artı üç çarpı dört on iki.